Bana bencil diyene bak. Git işine. Bana gittin diyorsun ama baba. Ben gitmedim. Gidemedim. Kalamadım da ama. Evim nerede bilemedim. Çünkü... ...aklımın bir tarafında, bir köşesinde hep sen vardın. Seninle bu... ...bu olmamışlık... ...bu küslük... İnsanın dönebileceği bir evin olmaması ne demek biliyor musun baba? Elimi neye attıysam kurudu. Karım öldü. Bir zamanlar aynı yola baş koyduğum arkadaşlarım reklam şirketlerinde... ...iktidar brozanı çalan gazetelerde acıyıp bana iş verdiler. Köpeğe kemik atar gibi. Kendilerini temizlemek, ruhlarını temize çıkarmak için. Dur. Konu bu değildi. Ben başka bir şey diyordum. Ha tamam, Ev diyordum. Baba buraya niye geldin biliyor musun? Denize bir oda ver. Onu yanına al. Burada büyüsün. Bir evi olsun. Gidecek başka hiçbir yeri yok. Ya. Gördün mü evlat ne demek? Zor geldi değil mi? Bakamıyorsun değil mi çocuğa? Gördün mü? Evlat ne demek? Gördüm baba. Görmem mi hiç? Peki sen bir çocuğun büyüyeceğini görememek ne demek? Onu bildin mi? Hiç bilir misin bu duyguyu? Hayat devam edecek. Birileri yeni kitaplar yazacak, okuyamayacaksın. Yeni filmler çekilecek, izleyemeyeceksin. ...sevdiğin bir şarkıyı bir daha dinlemek isterken... ...dinleyemeyeceksin. Bunlar kolay. Alışır insan. Ama onu büyürken izleyememek... ...yanında olamamak... ...ilk kız arkadaşını göremeyecek olmak... Baba... ...yüreğim yangın yeri gibi biliyor musun? Gözü arkada kalmak böyle bir şey galiba. ...kaç gündür onu itmek istiyorum bana sarılınca. Beni sevmesin diye kaç gündür uğraşıyorum ama yapamıyorum. Onun hayatında yutkunamadığı bir yumru olacağım için de kendimden nefret ediyorum. Ona bir oda ver baba. Bir ev olsun. Ama zaman zaman da çıkıp gidebileceği bir ev. Söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Sen söyle ona ben. Ona de ki Sadık. Sadık. Alın. Sadık. Ne oldu? Ne oldu? Alın. Kendini. I'm no, going no, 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 no.